Evet, Daima Tekstil takipçilerimiz, cici maskelerimizle karşınızdayız. Çok sormuştunuz ama biz yine bunları e, satmama kararı aldık. E, bu yaptığımız maskeleri kumaş alan müşterilerimize hediye edeceğiz. E, hemen şöyle göstereyim. Hepsi organik kumaşlardan yapılmıştır. Pamuk içeriklidir. Bu şekilde şöyle yakından göstereyim. Çift katlıdır. İçinde pamuksu bir tülbent vardır. Önü rayon ipektir. Burada bir tane kıvırma yeri vardır, teli vardır. Şöyle takıyoruz. Bu maskelerimizin en büyük avantajı yıkanabilir olması. yüz derecedeki suya atıp çıkartıp ütüleyebilirsiniz. En sağlıklı şekilde budur zaten. Tekrardan söylüyorum, maskeleri satmıyoruz. Kumaş alanlara hediye ediyoruz. Teşekkürler.